Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Mukadder'in kurduğu plan açığa ne zaman çıkacak? Hançer'in Cihan'la tekrardan aile olabileceğini göreceğiz mi? Cihan'la Engin arkadaşlığı bitecek mi? Sinem ne zaman Cihan'a gerçekleri söyleyecek? Merak ettiğiniz bu ve başka sorulara bu analizimde cevap veririm. Hemen geçelim analizimize. Yeni bölümde de maalesef Cihan ve Hançer'in gerginlikleri devam edecek ve Cihan Hançer'e kötü davranacak. Cihan Hançer'le olan evliliklerini bir ihanet yüzünden bittiğini düşünüyor ama gerçekte Hançer Beyza'yı ve Gurur Bebeği düşündüğü için böyle bir iftirayı kendisini üstüne aldı ve bunun sonu kötü olacak. Ama tüm bu bilgilerden habersiz kalacak olan Cihan yine Hançer'den nefret etmeye devam edecek. Sinem ise gerçekleri bilmesine rağmen herkesten bu gerçekleri gizliyor. Bunu da anlamış değilim. Sinem'in bu gerçekleri gizlemesi yüzünden Hançer ve Cihan uzun bir süre ayrı kalacaklar. Ayrıca Mukadder herkesin cümleden oğlunu hayatını mahvetmiş oldu. Çünkü Mukadder D N A test sonuçlarını gerçeklerini ortaya çıkmaması için değiştirdi ve Yonca'ya büyük miktarda para verdi ve onu bir şekilde ikna etti. Ayrıca Mukadder Beyza ve Nusret'i de tamamen masum olarak göstermiş oldu. Cihan ise Beyza'nın masum olduğunu sanacak ve oğlunun yanında da vicdan azabını çekecek. Engin gerçekleri anlatmaya çalışsa da maalesef ki Cihan asla Engin'i dinlemek istemeyecek. Hatta Engin'e yumruk vuracak. Garip diziye gelene kadarsa gerçekler gizli kalmaya devam edecek. Ama önümüzdeki bölümlerde Garip meselesi yeniden gündeme gelecek. Garip'in dizimize gelişi aniden olacak. Yani Garip, Sıla ve Engin sayesinde yeniden Develioğlu konağına gelmiş olacak ama biraz hastalığı var olduğu için kendisini iyi hissetmeyecek. Hatta Sıla Garip'i Develioğlu konağına gizlice götürecek ve Sinem'in karşısına çıkaracak. Sinem Garip'i konağın kapısını açtığında görecek ve şaşıracak. Çünkü Sinem kocasını öldüğünü sanmıştı ve Meliha kalbini açmıştı. Ama Garip'in gelmesiyle tüm dengeler değişecek ve herkes gerçekleri öğrenecek. Ayrıca önümüzdeki bölümde Sinem tüm gerçekleri Cihan'a anlatmış bulunacak ve Sinem sayesinde Cihan Hançer'in kendisinden hamile olduğunu öğrenecek. Bir müddet Hançer'in de bu haberi gizlediği için üzülecek ama Hançer sonradan Cihan'a gerçekleri anlattığı için anlayışta bulunacak. Tabii ki de bu süreçte Mukadder, Beyza ve Nusret'in de sonu gelmiş olacak. Çünkü Beyza'nın bir bebek doğurmadığı sonunda anlaşılacak ve Gerçeklerin ortaya çıkması ile Devaloğlu konağında tüm dengeler alt üst olacak. Bu arada Beyza'nın da bir katil olduğu, Yasemin'i öldürdüğü gerçeği de ortaya çıkmış olacak ve hapse baba kız yani Beyza ve Nusret gitmiş olacak. Böylece Hançer ve Cihan mutluluğu yakalayacaklar. Peki arkadaşlar, sizce Sinem Melih'le mi ya da kocasıyla mı kalacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. En kısa sürede sizlerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.